Merhaba arkadaşlar, ben İlker, nitelikli incelemeye buyursunlar efendim demiş bulundum artık. Tıkladınız yani videoyu. Peki bu videoda ne olacak? Bu videoda Ceza ve Baneva da katıldı bu Red Bull'un altmış dört bars muhabbetine. Onu konuşacağım. O şarkıları dinleyeceğiz. Acayip merak ediyorum neler dönmüş. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkılara geçelim diyeceğim ama biliyorsunuz öncesinde eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Şimdi geçelim bakalım.
Baka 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 geliyorum, adımımı ata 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 yürüyorum alayına çata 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 gideriz, yolumuz hep sapa, dönüşü yok var mı ki aa yalan ata ata gidiyor birçoğu yere bata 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 çıka yaşıyor önüme kata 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 eledim bir sürü safsata, gene de yazılıyor tarih bu sana
Abi durduracağım, bu ne olduğumuzu şaşırdık ya. Bismillah dur yani Ceza. Zımba gibi olmuş gene. Beat de muhteşem. Ceza da zaten ölümüne dalmış. Yani Ceza'nın ölümüne dalmadığı bir şey görmedik zaten bugüne kadar. Efsane başladı. Çok kıyak olmuş beat ya. Daha şimdiden sevdim ben. Devam.
Ariş kolaysa pabiç, bir kısım işi biliyor birçoğu hariç. Arama boşuna bulamazsın yok ki bir tarif. Nasıl yazıp duralım her an edilirken tahrik. Genzini benzin yaktı olunca gezgin. Tepinin şimdi hepiniz hepimiz emindeydik. Yeraltı kaynadıkça herkes aldı yeni mevzi. Her an yeni mevzu, her an yeni tenkit. Piri pak piri pak, çoğunu çarptı zor hesap yok. Tornistan bu harbi kamp ve eninde sonunda çıkıyor bir handikap ve hileli her bir kart. Teçhizat da zor, müfredat da yok. Bildiklerim bilmediklerime antidot. Unuttuklarımsa bildiklerimden de çok. Hele gelip bir de gördüklerimden bir sor. Yeah. Dediniz bana niçin, dedim sarayım yok.
Üf, gerçekten ateş ediyor zımba gibi yani cezayı zaten durdurmak mümkün değil. Böyle birazcık birazcık sözlere bakalım zaten. Hani cezanın durmasını beklersek öyle bir şey yok yani. Baka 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 geliyorum, adımımı ata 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 yürüyorum. Alayına çata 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 gideriz, yolumuz hep sapa. Tabii ki dönüşü yok. Var mı ki? Yok. Çünkü bir kere yola çıktın mı geri, geri dönüş yok zaten. O ayrı ama yolumuz hep sapa dediği de yani işimiz zor. Yalan ata ata gidiyor birçoğu yere bata bata çıka yaşıyor. Önüme kata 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 eledim. Bir sürü safsata genelde yazılıyor tarih. Bu sana ağır iş, kolay sapa biç. Bir kısım işi biliyor, biliyor birçoğu hariç. Arama boşuna bulamazsın, yok gibi tarif. Nasıl yazıp duralım hep edilirken tahrik. Genzini benzin yaktı olunca gezgin. Sesleri görüyorsunuz. Tepinin şimdi hepiniz hepimiz zemindeydik. Yeraltı kaynadıkça herkes aldığı yeni mevzi, her an yeni mevzu. Şimdi cezada şöyle bir şey var. Hem piyasa eleştirisini yapıyor hem de politik duruşunu gösteriyor ama cezanın da kendine göre kendine has bir politik duruşu olduğu için böyle bazı şeylerden, ifadelerden yakalamanız gerekiyor. Fuat'taki politik ifadelerle cezadaki politik ifadeler benzer değil, aynı değil. Yani bir politik hava var evet ama bambaşka mevzular. Nasıl yazıp duralım hep edilirken tarih, Genzini benzin yaktı olunca gezgin. Tepinin içinde hepiniz hepimiz zemindeydik. Yeraltı kaynadıkça herkes aldı yeni mevzi. Her an yeni mevzu. Şu an gündem aslında bu. Biliyorsunuz yeraltı kaynadıkça herkes aldı yeni mevzi, her an yeni mevzu dediği. Sedat Peker'le birlikte biraz da başlayan mevzular. Bence öyle. Pirupak, Püripap. Çoğunu çarptı. Zor hesap yok Tornistan. Tornistan'ı ters düz etme. Yani bu harbi kamp ve eninde sonunda çıkıyor bir handikap ve hileli her bir kart. Müfredatta yok o teçhizatla zor. Bildiklerim bilmediklerime antidot. Antidot da panzehir demek arkadaşlar. <clears throat> Unuttuklarımsa bildiklerimden de çok. Hele gelip bir de gördüklerimden bir sor. Yeah dediniz bana niçin dedim sarayım yok dedim. Herkes ayrı biçim. Herkes ayrı bir şekil, herkes ayrı bir renk seçiyor deyip duralım burada, daha fazla da ilerlemeyelim. Ceza ne yapmış ne etmiş. Bir onu görelim isterseniz.
Yok dedim herkes ayrı bir içim, herkes ayrı bir şekil, herkes ayrı bir renk seçiyor. Geriye çekil yoksa özgürlük bu değil mi? Saça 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 yaşıyor birçoğu, topu taça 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 atıyor bile bile bu maça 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 bakılıyor ve yine de yaka paça dağılıyor façan. Old school değil bu da eski pagan. Geçmiyor senin rhyme flow ya da paran ama birdenbire sana kırar rekor. Ancak anlatmak şart o bir dekor. Hedef ya sen ya ben ya o, ya hep ya hiç, ya kal ya git ya da yok ol. Vakit çabuk geçer ortam sakat fakat ceza gelir gene yıkar tabu. Türünün son örneği o yolar tabu. Offshore banks bir de para dolu bavul. Bırak kendi düğününde oynasın o lavuk. Kapısının önünde ben çalacağım davul. Yeah. Dediniz bana niçin? Dedim zararım yok. Dedim herkes ayrı stil, herkes de ayrı skill ve de herkes aynı değil işte, anla artık, söyle şimdi farklılık bu değil mi? Ya sakinliğini koru ya da git panik ol. Ya cehaletini tut ya da git soru sor. Bu fikirlerine sıkışıp kaldığı koridor. Lirikler anlayana gerisine molotof. Veremek çivi çak, bu kıta bir kitap gibi dolu in.
Zımba zımba ateş ediyor ceza. Çok iyi. Ülkede bir tane saray var. O da o saray da o saray yani. Yok dedim herkes ayrı biçim. Herkes ayrı bir şekil, herkes ayrı bir renk seçiyor. Geriye çekil yoksa özgürlük bu değil mi? Saça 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 saçıyor birçoğu. Topu taça taça atıyor bile bile. Bu maça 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 bakılıyor ve yine de yaka paça dağılıyor façan. Old school değil bu, daha eski pagan. Efsane laf. Old school değil bu, daha eski pagan. Zaten pagan dönemini biliyorsunuz arkadaşlar. Bu üç büyük din, semavi din olma yokken piyasada paganlık vardı. Öyle böyle eski değiliz diyor. Hiç merak etmeyin siz. Ya geçmiyor senin rhyme flow ya da paran ama birdenbire sanar kırar rekor. Ancak anlatmak şart o bir dekor. Hedef ya sen ya ben ya o, ya hep ya hiç, ya kal ya git ya da yok ol. Vakit çabuk geçer, ortam sakat fakat ceza gelir gene yıkar tabu. Türünün son örneği o yolar tavuğu. Offshore banks bir de para dolu bavul. Evet, offshore bank dediği burada nedir? Buraya bırakıyorum arkadaşlar. İsteyen baksın. Bırak kendi düğününde oynasın o lavuğu. Kapısının önünde ben çalacağım davul. Yeah. Dediniz bana niçin dedim zararım yok. Dedim herkes aynı stil, herkes de ayrı skill. Ve herkes aynı değil işte. Anlat artık, söyle şimdi farklılık bu değil mi? Ya sakinliğini koru ya da git panik ol. Ya cehaletini tut ya da git soru sor.
Bu fikirlerin sıkışıp kaldığı koridor. Çok güzel. Bu fikirlerin sıkışıp kaldığı koridor. Lirikler anlayana gerisine molotof. Aynen öyle. Aynen öyle. Ver emek çivi çak. Bu kıta bir kitap gibi dolu inan. Oku ama vakit az. Bırakma yarına sen. Birikip oluyor sel. Belki olursun derin sularda bir balina. Zımba gibi devam.
İnan oku ama vakit az, bırakma yarına sen, birikip oluyor sel. Belki olursun derin sularda bir balina. Para sayan makinaları var ama gene bir ton hata verip durur ama sürülüyor keyif sefa. Keyfim keka görünüyor, gerek yok görünen köye kılavuza, hadi uza ya da yarana tuzak. Her an yeni bir tuzak önündedir ki kal uzak. Ben de bu göle bir maya çaldım, belki de tutar. Bir kısım nükteyi, bir kısım ise yolu kapar. Yeah.
Zımba gibi olmuş. Efsane diyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Hiç vakit kaybetmeden Baneva'ya geçelim. Bakalım Baneva ne yapmış? Üf, yanıyor ya, yanıyor. Gerçekten bomba, zımba gibi girmiş Baneva'da. Beat keza öyle. Yani ben Göko'nun beatlerini bayağı sevdim ya açıkçası, öyle söyleyeyim. Seviyorum yani, daha önceki bazı şarkılardan da sevdim. Olala şarkısı zaten bence zımba gibi bir şarkıydı. Hani siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin arkadaşlar mutlaka. Birazcık konuşalım. Kıyak olmuş yani, Baneva'da zımba gibi girmiş harbiden.
Gerçekten efsane yani, ben bayağı eğlendim bu arada. Gerçekten burada kopuyorum şu anda. Çok kıyak olmuş. Sözlere de yavaştan bakalım. Baneva'yı da durdurmak imkansız. İki elim açık, göz pek. Yani gözüm pek diyor burada yine. Yine o aslında birçok şarkısındaki o iddialı havasını görüyoruz Baneva'nın. Daha başlar başlamaz yumdum ama üçüncüsü görecek. Yani üçüncü gözüm açık. Yani bana sizin gibi köstekleri, evet sizin gibi köstekleri bana üçüncü gözüm gösterecek diyor. Temiz gönlüm verir yönü gösterir. Ben hep temiz gönlüm sayesinde yolumu bulurum. Kafama göre bu sene surf hep. Seninkiler ıslandı bura göle dönecek. Çöz bilekleri güreş yap. iki üç dört beş. Bugün kralın kuralın bu ciğeri sökecek gücü varsa bil. Bugün kralın kuralın bu ciğeri sökecek gücü varsa bil. Bu nesil bariyeri döşeyecek. Modum klasik dramda ofansif. Babı finanse etsen de otantik. Yeraltı tasdik, burada babı dediği kendisi. Daha önceki videolardan görmüştüm, söylemiştiniz. Yeraltı tasdik, senin idrak kıt, mevzu trajik. Hepsi insan kılıklı bir vampir. Değil gözler gözler, değil sözler gözler didaktik. Kafi ben Tokya aynen ye. İlk öncelikle İstanbul değil Ankaralıyım bil lan. İkincisi genelde karada değil havadayım ki lan. Akarım yine oralı mıyım ki lan. Sizin oralardan hiç olmadım ki lan. Ototep'te loko shit ye. Karşıma koyduğun iki üç fotokopi çok komik ye. Varlığım Türkçe rap varlığına prototip ye. Yani hani ilk örnek model demek arkadaşlar prototip. Isırdım krokodil gibi kızımlayım artıyor promil. Krokodil dediğini zaten biliyorsunuz. Beni döndürür küle. Kostak kostak yürü saçı lüle. <laughs> Burada Ankaralı olduğunu tabii ki de gösterecek. Dansımı sever edemez trend manipüle. Güzel ya, çok iyi. Devam edelim bence şarkıya.
Başka kimler gelecek onu da merak ettim açıkçası. Efsane diyorum. Kalan sözlere de bakalım hemen. Çünkü bilir kafada para hep ama hayat para değil hep. O günü kurtarır, bugünden güne değerlenir. Sen geldikçe kalben manen yavrum bu boyna borç, boyna borç. Kalmam lazım plana sadık oyunla dost, bunlarla zor. Sesler yine cillop. Yer üç öğünün üçünü de koyunlar ot. Ben onları bırak yemeği koklamıyorum. Keçi inadı değil mi? Ne sanıyorsun? Yine kendine has humor anlayışını görüyoruz burada Baneva'nın. Bir keçiden daha verimli otlanıyor. Bab tüf tüf full kontak noktalıyor. Şaka şaka henüz noktalamaz. on yıl oldu bugün anladın. Bu zirvesi bu mevzunun. Aşina değilse kör kalıyor. Bil ki yapay o sayısal dünyanız hiçbir zaman bu hissi satın alamaz. Görmezden gelemeyeceğin o güne kadar her anında kök salıyor. Güzel. Bir milyonlar avucunda no panik korkanit, botanik, soğuk tad, soğut hadi, ateşin volkanik. Bu duyduğun şey gibi manevi ama gerçek olduğunu fark ettim. Çok kısa yemek için hak bu fani hayat emanetim. Bu duyduğun şey gibi manevi ama gerçek olduğunu fark ettim. Çok kısa yemek için hak bu fani hayat emanetim. Doldu cep yedim ekmeğini kalbimin. De zaten ben paranın satın alamadığı her şeye sahibim. Gözyaşım zaferim. Hatırlama özümse derim. Üzülme sakın bana hiç. Beni böyle gördüğüne sevin. Doldu cep yedim ekmeğini kalbimin. De zaten ben paranın satın alamadığı her şeye sahibim. Zımba gibi olmuş şarkı. Gerçekten bravo diyorum ikisine de. Ben iki şarkıyı da çok sevdim. Baneva tabii ayrı bir coşturdu. Öyle söyleyeyim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.